Merhaba sevgili 6. sınıflar. Sizler için popüler kaynaklardan derlediğim ondalık gösterimde çözümleme ve yuvarlama işlemi ile ilgili Ciks sorularımıza başlayalım. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz gençler. Bunlar popüler kaynaklarda karşınıza çıkacak ve zor olarak addedebileceğiniz ya da farklı olarak görebileceğiniz sorular. Bizler bunların tekniklerini öğretmeye çalışacağız. Peki başlayalım bakalım. Şimdi 4 artı demiş 7 bölü 10 artı 5 bölü 100 ardından 8 bölü 1000 işleminin sonucunda elde edilen ondalık gösterimin %1'ler basamağına göre yuvarlanmış hali A tam %BC imiş. A artı B artı C'nin sonucunu sormuş. Şimdi arkadaşım bu dönem çözümleme işleminde ne yaptık? Sayının sayı değeri ile aslında basamağın adının sayısal değerini çarpmış olduk değil mi? Bu işleme çevirelim. Şimdi bu arkadaş 4 olduğuna göre bu arkadaş aslında 4 kere 1'dir. Yani birler basamağıdır. 4 virgül dedim o zaman. 7 bölü 10 demek 7 çarpı 1 bölü 10 demektir. Peki o zaman bu da onda birler basamağı demektir. Virgülden sonraki ilk basamak yani. 5 bölü 100 demek 5 çarpı 1 bölü 100 demektir. Yani yüzde birler basamağından bahsediyor. 5'i de yazdım. Virgülden sonraki ikinci basamak yüzde birler basamağıydı. 8 bölü 1000 demek 8 çarpı 1 bölü 1000 demek. Yani virgülden sonraki üçüncü basamak demektir. Şimdi ben sayımı oluşturdum. 4 tam binde 758'miş benim sayım. Peki bunu yüzde birler basamağına göre yuvarlama işlemi yapalım. Yüzde birler basamağına geldim. Sağındaki sayıyı işaretledim. Ardından 5'ten büyük olduğu için hayatımdan çekip giderken ne yapacak? 5'i 1 arttıracak. 4 tam %76'ya döndü benim sayım. Şimdi buradaki tam kısım A sayısına, 76 da BC sayısına denk geldi değil mi? Peki ben bunların toplamını istiyorum. A yerine 4 yazıyoruz. B yerine 7 yazıyoruz. C yerine 6 yazıyoruz. Toplayacak olursak arkadaşım cevabımız Ceyhan. Bize bir ondalık gösterim verilmiş, çözümleme işlemi yapılmış ama çözümlemede eksik ifadeler verilmiş. A'yı B'yi bulun, çıkarma işlemi yapın demişler. Şimdi arkadaşım 7 kere 1, şuradaki 1'in anlamı birler basamağı demek. Yani virgülden önceki ilk basamak birler basamağı, bunu geçtik. Virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağıdır. Yani 0 tam onda 1 ile çarpılmasıdır. Ancak 0 olduğu için çarpma işlemini atlamıştır. Ardından 0 tam %1 ile bir sayı çarpmış. Yani yüzde birler basamağına bakın diyor. Yüzde birler basamağında kim var? 6 var. Demek ki A sayısı kimmiş? 6'ymış.
Geçtik. 7 hangi basamakta arkadaşım? Binde birler basamağında. O zaman buraya binde bir yazacağım ya da artistik gösterimi olan 0 tam binde 1 yazacağım. Şimdi bizden çıkarma işlemi istediği için ben bunu 0 tam binde 1 şeklinde kabul edeceğim. Benden 6 tamdan 0 tam binde 1'i çıkartmamı istiyor. Geçen sene biz bu konuyu öğrenmiştik. Yapacağımız işlem aslında şu. 6 tamı yazdınız. Virgülden sonrası yok değil mi bu arkadaşın? O zaman ben oluşturuyorum. Bizler demiştik ki doğal sayıların yanına virgül atıp 0 koyabiliyoruz. Sayının değeri değişmiyor demiştik. Şurada çıkaracağımız sayıda 1, 2, 3 basamak olduğu için 3 tane 0 attım. Ardından virgülü yazdım. Sıfırını yazdım. 0, 0, 1'i de yerleştirdim. Yani ben virgülleri tam hizalıyorum arkadaşım. Çıkarma işlemi yapacağım. Şimdi böyle bakınca böyle tuhaf geliyor. Zorlanıyor olabilirsiniz. O zaman ben size daha kolay yöntemini göstereyim. Virgülü şimdilik atın. Virgülün konumunu unutmayın ama şu an için atabilirsiniz. 6000'den aslında ne yapıyor? 1'i çıkartmıyor mu arkadaşım? Evet. 5999 kalır. Ancak bu sayı virgüllüydü. Peki virgülün hizası neydi? Hemen ilk sayımızın yanında olmasıydı. O zaman ilk sayının yanına virgül at. 5 tam binde 999'a eşitmiş. Yani Ceyhan şıkkı. Şimdi burada biraz sağdan biraz soldan gideceğiz. Yani bir çözümlenmiş halinden bir de sayımızda verilenlerden faydalanarak bilinmeyen ifadeleri bulmaya çalışacağız. Şimdi çözümlenmiş ifadede yüzler basamağında kaç olduğunu söylüyor? 4 olduğunu söylüyor. Peki yüzler basamağı yani virgülden sonraki birler, onlar, yüzler kim var? K harfi var. Demek ki K harfi kime eşitmiş? 4'e eşitmiş diye not aldım. Devam ediyorum. 2 ile 10'u çarpması lazım. Evet, devam edelim. L sayısıyla da 1'i çarpması lazım. Peki bakıyorum burada 1 ile çarpılmış bir ifade var mı? Hemen onlar basamağından sonra yok. Direkt nereye geçmiş? Virgüllü sayıya geçmiş. Eğer yoksa arkadaşım L nedir? Sıfırdır. Bizler biliyoruz ki eğer ki basamaklarımızda 0 varsa onun çarpmasını genellikle göstermiyoruz. L yerine 0 yazacağız. Devam ediyorum. Onda birler basamağını göstermiş. 8 ile çarpmış. Doğru yapmış. Sonra 1 ile bir şey çarpmış. 1 nerede? Yüzde birler basamağında. O zaman ben M yerine ne yazmalıyım? Ya %1 yazacağım ya da 0 tam %1 yazacağım. O zaman şöyle diyelim. M eşittir 0 tam %1 ya da 1 bölü 100 hangisi verildiyse şıklarda. Devam ediyoruz. 5 ile de N sayısını çarpmış. 5 nerede? Binde birler basamağında. O zaman arkadaşım N harfi yerine ya 1 bölü 1000 yazacağım ya da 0 tam binde 1 yazacağım. Şimdi şıklardan kontrol edelim. K sayısı 4'müş. Evet 4. M sayısı 0 tam %1'miş. Evet doğru. N sayısı 0 tam binde 1'miş. Evet doğru. Biz de öyle bulduk. Ancak L sayısı neydi? 0'dı. Bu yanlış arkadaşım. Şimdi bize sayıyı vermiş, çözümlenmiş halini göstermiş. Yalnız çözümlenmiş ifadede ne yapmış? Bilinmeyenler vermiş. Ardından dikkat edersen A'nın üstüne B koymuş. Yani burada üslü ifademiz var. Dikkat et. Şimdi bakıyorum.
Burası 4 kere 100 demek, yüzler basamağı demek. Sonra onlar basamağına geçmiş. Onlar basamağında kim var? 5 var. Demek ki A yerine kim geliyor? 5 geliyor. Şöyle belirtelim. 6 kere 1 yani birler basamağı. Onda birler basamağı virgülden sonraki ilk basamak. Demek ki B yerine ne gelecek? 2 gelecek. Devam ediyoruz. Şimdi yüzde birler basamağını göstermiyoruz. Neden? Çünkü 0 var. Binde birler basamağını 3 ile çarpmamız lazım. 3 ile kimi çarpıyorum o zaman? 1 bölü 1000'i çarpmam lazım değil mi? Evet. Peki o zaman C yerine ne gelmesi gerekiyor? 1000 gelmesi gerekiyor. Şimdi o zaman biz yazalım şu ifademizi. C sayısı 1000'di. Ardından A sayısı kaçtı arkadaşım? 5'ti. Peki B sayısı kaçtı? 2 idi. Yani 1000'i git 5'in karesine böl diyor. 5'in karesi demek 5 çarpı 5 demekti. Yani 25. Şöyle belirtelim. 5'in karesi üstü ifadelerden hatırla. 5 çarpı 5 demekti. Sonrasında yukarısı zaten 1000'di. 1000'i 25'e bölme işlemi yapacağız. Ben şunu biliyorum. 100'ü 25'e bölsem 4 yapıyor. Şimdi 100 ile 1000 arasında 10 kat fark var. O yüzden yanına hemen 0 yapıştırdım. 40 dedim. Sizler uzun uzadıya bakkal bölmesi yaparak yani 1000 bölü 25 işlemi yaparak da 40'a ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşım A, B ve C sıfırdan farklı birer rakammış ve ondalık gösterimde çözümlenmiş hali verilmiş. Buna göre demiş bu ondalık gösterimin virgülden sonraki kısmı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gençler bu ilk çözdüğümüz soruya benziyor. Dikkatinizi çekerim. Şimdi A'nın yanında bir sayı yoksa bu demektir ki A çarpı 1 yani birler basamağı artı B bölü 100 demek. B çarpı 1 bölü 100 demek yani yüzde birler basamağı artı C bölü 1000 demek C çarpı 1 bölü 1000 demektir. Yani binde birler basamağıdır. Şimdi oluşturacak olursam A birler basamağı ise A'yı yazdım, virgülü attım. Onda birler basamağı var mı? Yok. Yani 1 bölü 10 ile çarpılmış bir şey yok. O yüzden ne yapıyorum? 0 koyuyorum. 1 bölü 100 de yani yüzde birler basamağında kimle çarpılmış? B ile. Demek ki B sayısı olmalı. 1 bölü 1000 ile çarpılan C sayısında binde birler basamağına yazıyorum. A virgül 0 BC gibi bir sayıymış bu. Benden virgülden sonraki kısmını istiyor. Virgülden sonra kim var? 0 BC var. Yani cevabımız Denizli şıkkı. Bize ondalık gösterimi verilen bir sayının birler basamağına göre yuvarlanma şeklinin 47 olduğunu söylüyor. A sayısı kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi arkadaşım birler basamağına göre yuvarlama işlemi yapıyorsam birler basamağına geldim yani 6'ya. Sağındaki sayıyı işaretledim. Ardından bu sayının 5'e göre konumuna göre ne yapacağız? Ya 6'yı bir arttıracağız ya da olduğu gibi bırakacağız demiştik ki arttırmış. Peki o zaman bu A sayısı ya 5'e eşit olmalı ya da 5'ten büyük olmalı arkadaşım. Peki o zaman ne olacak? A sayısına ben ne yazabilirim? 5 yazabilirim, 6 yazabilirim, 7 yazabilirim, 8 yazabilirim, 9 yazabilirim. Kaç farklı değer aldı arkadaşım? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki cevabımız Ceyhan. Gene bilinmeyen ifadeli bir ondalık gösterim verilmiş. Onda birler basamağına göre yuvarlanmış halini söylemiş.
Peki şimdi onda birler basamağına geldim. Sağındaki sayıya odaklanıyorum. Yani bize verilmeyen sayı öyle bir sayı olsun ki ardından çekip gittiğinde sağ taraftaki sayılarla birlikte sayıyı olduğu gibi bıraksın. Bunun için ne olması lazımdı? 5'ten küçük olması lazımdı. Peki bu durumda ben 5'ten küçük hangi sayıları yazabilirim kutu yerine? 1 yazarım, 2 yazarım, 3 yazarım, 4 yazarım. Bir de arkadaşım 0 yazarım. 0'ı unutma. Peki toplam kaç tane farklı değer aldı? 5 tane farklı değer almış oldu. Bize ondalık gösterimi verilen bir sayının yüzde birler basamağına göre yuvarlanması halinde oluşmuş olan sayısı verilmiş. Peki bu durumda A artı B en az kaç olur demiş. Şimdi arkadaşım ben sayıyı öncelikle yazayım. 73 virgül AB ve 5 diye yazıyorum. Ardından 73 virgül A 2'ye dönüşmüş. Şimdi arkadaşım benim yüzde birler basamağımda kim var? B sayısı var değil mi? Evet, B sayısı var. Peki ardından sağındaki sayıya odaklanıyorum. Sağındaki sayı 5'e göre konumuna göre ne olacak? B sayısının değeri ya artacak ya olduğu gibi kalacaktı. Bakıyorum 5'in kendisi zaten. Bu durumda ne olacak? Bu hayatımdan çekip giderken B'yi 1 arttıracak. B'nin 1 artmış hali kime eşit? 2'ye eşit. O zaman B kimdir? B tabii ki de 1'dir. Şimdi sayıyı tekrar oluşturacak olursak. 73'ü yazdık, virgülü yazdık, A yazdık. B'nin 1 olduğunu bulduk. Sonrasında 5'i de yazalım gitsin. Peki arkadaşım benden neyi istiyor? A artı B en az kaçtır diyor. B 1 olacak garanti. A'ya en az kaç değerini verebilirim? 0 veririm. 0 artı 1'den işlemimizin sonucu ne oldu? Tabii ki de 1 oldu. Bursa seçeneği. Çözümlenmiş şekli üslü ifadeli çarpımlar halinde verilmiş. Kafanızı karıştırmak için ardından ondalık gösterimi istenmiş. Aslında çok basit. 10'un karesi demek, hatırla üslü ifadeleri dönemin başında öğrendik. 10 çarpı 10 demek yani 100. Aslında şurası kimmiş? Yüzler basamağıymış. Virgülden sonra 1, 2, 3 basamak çizersem bu üçüncüsü yüzler basamağıdır. Şuraya 3 yazdım. Peki onun üzerinde 0 var. Herhangi bir sayının 0 hariç herhangi bir sayının üstünde 0 varsa bu 1'e eşittir her zaman. Üslü ifadelerde bunu öğrenmiştik. Peki bu 1'e eşitse bu birler basamağı demek değil mi? Evet, birler basamağında 7 var. Peki arkadaşım onunla çarpılmış bir ifade var mı burada? Yok. Demek ki o zaman burası onlar basamağı 0. Virgülden sonrası için 1, 2, 3 basamak yine çizelim. Şimdi 1 bölü 10 demek onda birler basamağı demek. Yani virgülden sonraki ilk basamak. Kimi yazacağız? 2'yi yazıyoruz. Peki 1 bölü 100 ile çarpılmış bir ifade var mı? Yok. Demek ki 0 yazıyoruz. 1 bölü 1000 demek binde birler basamağı demek. Binde birler basamağında kim yazacakmış? 4 yazacakmış. Sayımızı oluşturduk. 307 tam binde 204'müş. Bakalım hangi şıkta var bu? Bursa seçeneğinde var arkadaşım. Yukarıdaki şekil dijital bir terazinin ekranıymış. Ekranın sol bölümünün tam kısmını, sağ bölümü ise ondalık kısmıdır demiş. Ondalık kısmı iki basamaktan oluşan terazi ölçtüğü cisimlerin kütlesinin ondalık kısmı iki basamaktan büyükse, yani 3-4 basamak yazıyorsa Bu cisimlerin kütlesini %1'ler basamağına göre yuvarlayarak yazıyormuş. Balıkesir'den Edirne'ye seyahat eden bir aile Ezine'den geçerken meşhur Ezine peynirini almak için duruyorlar. Teraziyi kullanan satıcı 3 tam binde 172 gram olan peynir tartıyor. Şimdi arkadaşım 3 tam binde 172'yi yazalım. Biz ne demiştik? Eğer ki iki basamaktan fazla basamak varsa %1'ler basamağına göre yuvarlama işlemi yapıyor demiştik. %1'ler basamağına geldim. Sağındaki sayıya odaklanıyorum. Sağındaki sayıya göre arkadaşım bu 5'ten küçük olduğu için hayatımdan sadece çekip gidiyor ve sadece 7 olduğu konumda kalıyor. 3 tam %17'ye dönüştü. Ya da 3 tam binde 170'e de eşit zaten bu arkadaş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Aile ödemesi gerekenden az ödeme yapmıştır. Tabii ki 3 tam binde 172'yi biz 3 tam %17'ye yuvarladığımız için ne yaptık? Eksilttik aslında kütlesini, değil mi? Kütlesini eksiltirsen ne olacak? Fiyattan da eksiltme, yani az ödeme yapmış olacaksın. Birinci seçeneğimiz doğru. Ekranda görünen sayı peynirin kütlesinden büyüktür. Hayır, biz azalttık dedik değil mi sayıyı? Evet, o yüzden yanlış tamamen. Satıcı alması gerekenden fazla para almıştır. Kesinlikle hayır. Çünkü kütlesini az kabul ettiği için az para almıştır. Demek ki cevabımız yalnızca bir şıkkı, yani A şıkkı. Bir otobüs firmasının biletlerinde aşağıdaki gibi sefer ve seri numaraları bulunmaktadır. Sefer ve seri numaraları yan yana yazıldığında örnek verilmiş gibi bilet numarası oluşmaktadır demiş. Bilet numaraları sisteme ondalık gösterim olarak 12 tam binde 345 şeklinde yazılıp çözümlenmiş haliyle işleniyormuş. Sefer numarası tek sayı olanlar mola veriyor. Çift olanlar mola vermemekte. Seri numarası tek sayı olanlar tek kişilik koltukta, çift olanlar çift kişilik koltukta takılıyor. Şimdi buna göre bilet numarası çözümlenerek verilmiş bir kişi var. Aşağıdakilerden hangisi bu yolcu için doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşım öncelikle şuna bakalım. Biz sayımızı oluşturmaya çalışalım. Bakıyorum 5'te 10'u çarptığına göre onlar basamağında 5 var. 5'i yazdım. Peki ardından 1 ile çarpılmış bir sayı var mı? Yok. Demek ki birler basamağında 0 var. Virgül attım. Şimdi 10'da 1 ile çarpılmış bir şey var mı? Yani 0 tam 10'da 1 ile çarpılmış bir şey var mı? Yok. O zaman oraya da bir tane 0 attım. Ardından bakıyorum 0 tam %1 ile çarpılmış bir sayı var. Kim o? 1. %1'ler basamağına 1 yazdım. Sonrasında 0 tam binde 1 ile çarpılmış, yani binde birler basamağında olan sayıyı buluyorum. O da 4'müş. Şimdi buna göre arkadaşım bakıyorum ki sefer numarası, yani şu öndeki tam kısmı tek mi çift mi? Çift. Çift olduğuna göre ne yapacak bu arkadaş? Mola vermeyecek. Şıklarda mola verenleri eliyoruz. Ardından benim seri numarasındaki kısma bakıyorum. 0 14. Çift olduğuna göre o zaman çift olanlar ne yapacaktı? Çift kişilik koltukta oturacaklardı. Bu durumda mola vermeyen ve çift kişilik koltukludur seçeneği, yani A seçeneği doğrudur arkadaşım.
Evet sevgili gençler, sizin için popüler kaynaklardan seçtiğim gözünüze zor gelebilecek en farklı tarzdaki soruların hepsini çözmüş bulunmaktayız. Sizler de kendi elinizdeki kaynaklardan bol bol örnek çözmeyi, süre tutarak özellikle örnek çözmeyi unutmayın. Her soru için kendinize maksimum 2 dakika ayırın lütfen. Kanalıma abone olun ve beğenmeyi de lütfen unutmayın.